2024 yılında evlenen ünlüler: İrem Helvacıoğlu, Ural Kaspar. Reymen, Emire Cansu Kurtaran. Özgür Çevik, Hatice Kartoğlu. Ferit Kaya, Yasemin Ceren Kaya. Sima Tarkan, Mark Başoğlu. Acun Ilıcalı, Çağla Altınkaya. Melisa Aslı Pamuk, Yusuf Yazıcı. Beril Pozam, Ersin Arıcı. Gamze Özçelik, Reşat Strik. Tolga Sarıtaş, Zeynep Mayruk. Merve Dizdar, Cihan Ayger. Gaye Su Akyol, Ali Güçlü Şimşek. Meriç Aral, Serkan Keskin. Pınar Deniz, Kaan Yıldırım. Aslı Sümen, Chris Ban. Mert Öcal, Sude Burcu. Ebru Gündeş, Murat Osman Özdemir. Çağlar Söyüncü, Serap Akdemir. Burak Sergen, Gizem Şaban. Yavuz Bingöl, Nilşah Ağaoğlu. Ferit Kaya, Yasemin Ceren. Yasemin Mori, Emre Irmak. Nisa Bölükbaşı, Yiğit İnandı. Sima Tarkan, Mark Başoğlu. İdo Tatlıses, Yasemin Şefkatli. Bensu Soral, Hakan Baş. Selma Ergeç, Can Öz. Cansu Demirci, Filippo. Peki bu ünlülerden en beğendiğiniz çift hangisi? Yorumlarınızı bekliyoruz.